Geceydi. Sevişme öncesi, uyku öncesi, sabah öncesi, belki de ölüm öncesiydi. Kirli yatağıma uzanmıştım. Uzakların sesi kırılgandı. Uzakların sesi cinayet öncesi gibi telaşlıydı. Bütün koordinatlar tek bir hedefe kilitlenmişti. Annemin çığlığına ezanın sesi karıştı. Annemin gülüşüne ölümün izi sıçradı. Hayır anne, düşen ben değilim. Anne sen uyu lütfen. Düşen yüzüm. Yüzümü arıyorum. Bütün odalara baktım. Bütün kadınlara sordum. Bütün köpekleri sorguladım. Eski sevgililerimi aradım. Ceplerimi yokladım. Çocukluğumu öldüresiye dövdüm. Vurdum. Yine vurdum. Tüm ilansız ve ilahi intiharları baştan okudum. Mezarlıklarda yatan ölülerin iftiralarını dinledim. Yoktum. Saatlerce aynalara yalvardım. Antik çağlardan kalma savaşçıların anıtlarına ağladım. Aklıma giden tüm yolların üstünde kimlik kontrolü yaptım. Devletin infaz tutanaklarına baktım. Ah devletim, sen bu spastik ideolojinle bunca cinayet listesinin lisansını ne çok hak etmiştin. Unuttum, utandım. Şimdi sadece öldüm. Yüzüm yok.